Arkadaşlar arkadaşlar Superman delirmiş durumda ve bütün şehri yıkıyor, bütün herkese saldırıyor. Onu sakinleştirmemiz gerekiyor fakat çok korkuyorum. Lütfen yardımınıza ihtiyacım var arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü gerçekten Superman çok güçlü ve şehri kurtarmak için şu an onu durdurmamız gerekiyor. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Hangi süper kahramana dönüşsem, nasıl gelsem hiçbir şekilde bilmiyorum. Çünkü bir vuruşla bizi öldürebilecek bir güçte biliyorsunuz. Şöyle bir gidip konuşmaya çalışalım. Fakat beni dinlemeyecektir ya. Abi şunun gücüne baksanıza. Of, çok güçlü harbiden. Superman. Efendim Uzay. Lütfen dur artık. Kimseye saldırma. Senin sözünü dinlemeyeceğim. Bu şehri yıkacağım. Kimse benim önüme geçemez. Geçen herkesi de öldüreceğim. Baksanıza askerler bile olduğu yerde kalmış arkadaşlar. Elinde silahlar var fakat biliyorlar ki Superman'e mermi işlemiyor yani. O yüzden hiçbir şekilde saldıramıyor. Superman lütfen dur. Tekrardan söylüyorum. Oha, çok hızlı. Çok hızlı. Benden daha hızlı bana doğru geliyor. Sana söyledim Uzay. Ya bu şehri terk edersin ya da bütün herkesi öldürürüm. Beni çok sinirlendirdiniz. Tamam dur, sakin ol Superman, gelme. Yok, geleceğim, öldüreceğim seni çünkü benim önüme geçmeye çalışacaksın. Abi kaç kaç, hayır. Aman aman diyeyim, evi yıkacak. Vallahi billahi evi yıkarım. Aç şu kapıyı Uzay. Aç dedim sana. Bak evini yerle bir ederim. Biliyorum köpeklerin, evcil hayvanların var. Onlara acıyorum. Fakat beni çok sinirlendirdiniz. Aman abi sakin ol. Ne yapıyorsun Superman ya? Arkadaşlar elinden kötü adamlar kaçtı. Sabah galiba şehre kötü adamlar geldi. Ve o e, kötü adamlar Superman'in elinden kaçtı. Of ya of, sevgilisini de götürdüler galiba ve bana patlıyor. Bütün şehre patlıyor ve ne yapacağımı bilmiyorum. Of, buldum. Tek bir çözümümüz var. Onu bayıltmamız gerekiyor. Fakat nasıl bayıltacağız? Elimizde kriptonik de yok. Yani onu zayıf da düşüremem. Bu yüzden arkadaşlar Shazam'a dönüşeceğim. Biliyorsunuz Shazam da uçabiliyor ve gayet güçlü bir karakter. Hazır mısınız arkadaşlar? Shazam'a dönüşüp Superman'i bayıltmam gerekiyor. Shazam'ın filmini izleyenler lütfen yorumlara izledim yazsın. Ben izledim ve Shazam'ı gerçekten çok seviyorum. O zaman Shazam! Woo! İşte bu. Hadi bakalım Superman. Galiba seninle güzel bir kapışma yaşayacağız. Emin misin Uzay? Benimle kimse kapışamaz. Bunu sen de biliyorsun. Eminim, gel bakalım. Oha, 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 bayağı güçlü. Bayağı güçlü. Aa, elektrik saldırısı. Gel bakayım. Hadi, hadi. Gel buraya. Gel buraya. Uzay. Oo, oo, bayağı uf. Çok feci vuruyorum. Bayağı güçlüyüm. Ne oldu? Ha? Gel buraya. Sen güçlüysen ben de güçlüyüm. Oha, hareket etmiyor adam. Adama hareket vuruyorum, hareket etmiyor adam. Shazam!
Gel lan buraya. Gel buraya. Bak bu şekilde hareket ettirebiliyoruz. Shazam! İşte bak bu şekilde vuruyorum. Normal halde adam hareket et. O aman abi gözünü seveyim, ne yapıyorsun? Abi dur. Dur sakin ol. Vurdum mu da fena vuruyor abi ya. Bu neymiş böyle? Nasıl bir Süpermensin diyeceğim. <laughs> Süpermen bir tane olur. Çok güçlü o da. Dur abi adamı vuruyorum, adam işlemiyor. Shazam! Yaktık valla, gökten yıldırım düşürüyoruz. Zzzz. İşte bu. Bayılttık. Vallahi öldürdük mü bayılttık mı abi, ne oldu? <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar, Süpermen'i dövdük yani. Ne? Abi beni yenemezsin Uzay, ben ölümsüzüm. Abi vallahi biliyorum ölümsüz olduğunu ama bu kadar da güçlü olduğunu bilmiyordum Süpermen be abi. Dur dur. Abi yok, canı gitmiyor adamın. Yukarıda canı var ve canı nasıl doluyor görüyor musunuz? Bakın yukarıda pembe bir bar var arkadaşlar. O onun canını gösteriyor ve nasıl dolduğuna bakın. Yok abi, bayıltamıyoruz arkadaşlar. Ya kendini delirtici. O bu ne ya? Abi vurduğu zaman da on kalp vuruyor. Bu ne, iki tane vursa öldürecek beni. Uzay, seni öldürmek istemiyorum. Sevdiğim bir kardeşimsin. Lütfen bu şehirden ayrıl. Gerçekten çok sinirliyim. Beni biliyorsun, ben en güçlü süper kahramanım. Ya öylesin de abi. Shazam! Of. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Elektrik saldırısı. Hadi. Beni bunlarla durduramaz. Vallahi bayıltıyorum. beş saniye sonra tekrardan şey oluyor arkadaşlar. Anlamadım ya. Süpermen gerçekten çok güçlü. Arkadaşlar Süpermen delirdi. Gözleri kıpkırmızı oldu. Süpermen'in en sinirli olduğu zamanları bilir misiniz filmlerini izleyenler? Baksanıza şu an. Vücudundan kıpkırmızı şeyler uçuşuyor ve gözü maviden kıpkırmızı oldu. Vallahi delirdi Süpermen. Süpermen. Oh! Oh! Kaç! Abi! Gözünü seveyim, bu ne? Arkadaşlar bu ne böyle? Abi yemin ederim Süpermen delirdi. Sana söylemiştim Uzay, seni öldüreceğim. Oha, kapının arkasından vurdu bana. Vallahi kaç, çok korkuyorum. Abi Süpermen fena güçlendi arkadaşlar, görüyor musunuz? Bunu ne yapacağız biz ya? O neydi abi öyle? Uzay gelme diyorum sana. Beni yenemezsin. Arkadaşlar saldırı, hadi gel buraya. Oha canı fena doluyor. Süpermen git. Git Süpermen diyorum sana, git. Abi öleceğiz. Val Vallahi öleceğiz. Abi çok güçlü, çok güçlü ya, inanılmaz güçlü oldu. Harbiden rage geçiriyor, manyaklaştı yani Süpermen. Süpermen lütfen dur. Hiçbir şekilde bir şey yapamıyorum abi ben bu adama. Shazam! Yok abi, Shazam mazam etki etmiyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaçamıyorum adamdan, kaçamıyorum abi, baksanıza şuna. iki üç vuruşta beni bayıltıyor, öldürüyor. Ne yapacağım arkadaşlar? Süpermen gerçekten çok güçlendi ya. Bu ne böyle? Sana söylemiştim Uzay. Ben çok güçlüyüm. Biliyorum zaten güçlü olduğunu, fakat sakin olman gerekiyor. Elektrik saldırısı.
Yok. Geliyor abi, ge- geliyor, direkt geliyor. Şu hıza baksanıza abi, flash gibi hızlandı ya. Abi evin içine bile giremiyorum. Evin içine bile giremiyorum arkadaşlar. Hadi dur. Aa, suya düşürdük. Dur, bir taktik bir şeyler yapmamız gerekiyor buna. Shazam. Aa, savuramıyorum adamı. Adamı savuramıyorum. Dur. Baksanıza tekrardan geri geliyor abi. Ve canı inanılmaz hızlı doluyor. Üste görüyor musunuz? Süpermen barı var arkadaşlar. Aman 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 dur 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 dur. Süpermen lütfen dur. Durmayacağım Uzay. Sana söylemiştim. Benim önüme geçme. Abi dur, gözünü seveyim Süpermen. Eee, elektrik saldırısı. İşte bu. İşte bu, sonunda bayıltmayı başardım abi. Arkadaşlar sonunda bayıltmayı başardım. Gerçekten yeterli gücüm kalmadı yani. Başım falan çok ağrıyor. Uzun zamandır da Süpermen'le savaşıyorum. Umarım uçup gider. Abi umarım gelmez bir daha. Shazam. Ah, dönüştük, tamam. Of, şöyle bakalım. Şu an etrafta gözükmüyor arkadaşlar. Uçup gitti mi acaba tekrardan kalkıp? O kadar hızlı ki adamı göremiyorum bile. Vallahi Shazam falan Shazam'dan çok daha güçlüymüş ya. Harbi Shazam falan hiçbir şey yani yanında. Of arkadaşlar. Vallahi çok büyük bir savaştan kurtulduk. Lütfen şu an kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten çok yoruldum çünkü çok güçlü ya. Gördünüz mü? Gözü falan kıpkırmızı oldu. Bize fena bir şekilde saldırdı. Vallahi ne olduğunu bilmiyorum. Çok şaşırdım arkadaşlar ya. Evet dostlarım, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, şu an sadece beni dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz çok güzel artık videolar çekiyorum. İşte süper kahraman videoları olsun, kapışma videoları olsun. Gerçekten çok eğlenceli videolar çekiyorum sadece sizler için. Bu serileri beğenenler varsa lütfen kanalıma abone olup videoyu beğensinler arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok büyük bir emek var bu videolarda. Ve gerçekten desteğinize de ihtiyacım var arkadaşlar. Ee, şu an az izleniyoruz fakat sizler sayesinde iyi izleneceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Yani sizlerin gücü sayesinde iyi izleneceğimi düşünüyorum daha doğrusu. O yüzden lütfen videolarımı paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her türden içerik olarak videolar yapmaya çalışıyorum. Ee, farklı farklı işte roleplay'ler, konular, hikayeler, maceralar, e, atılıyoruz bunun gibi şeylere. Ya sizden de tek isteğim lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Şimdi izlenmiyoruz falan filan ama yavaş yavaş izlenmek istiyorum. Yani her şey yavaş yavaş olacak, hızlı olacak diye bir şey yok. O yüzden ee, yapabildiğimin en iyisini sizler için yapmaya çalışıyorum. Sizden tek isteğim de arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenip bu videoları paylaşmanız ve izlemeniz. Abone olup bildirimleri açıp zaten her videoma bakarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yani bunun gibi videolar çekiyorum, sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Zaten bunun da farkındasınızdır. Farklı farklı konulardır, cihattır, curttur, her şeyi yapmaya çalışıyorum. Yani siz de Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar yani. Bu video güzel bir like patlaması bekliyorum. Ve özel kodu da veriyorum. Gerçekten videoyu şu an buraya kadar izleyen dostlarımız varsa yorumlar kısmına Süpermen yazsın. Bakalım kimler Süpermen yazacak. Herkes yazmayacak. Belki de gerçekten beni seven insanlar yazacak. Beni bana değer veren insanlar, beni izlerken eğlenen canlarım, kardeşlerim yazacak. Bakalım, merak ediyorum o kardeşlerimi. Yorumlara yazsınlar bakalım. Her gün bunun gibi videolar yüklemeye devam edeceğim. Pes etmeyeceğim. Elimden gelen her şeyi sizler için yapacağım arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.